Merhaba. Yine harika bir yerde minik bir sohbet için geldim. Bugün Muhittin Arabi'nin olduğu söylenen bir sözle karşılaştım. Uzun bir sözdü ama ben tam olarak aklımda kalmadığı için size kısasını, yani özetini söyleyeceğim. Bulabilirsem de videonun altına sözün gerçeğini yazarım. İnsan bir başkasına, yani karşısındaki insanın inancına kısıtlı olduğunda ve karşı olduğunda aslında daralttığı şey kendisidir. Çünkü bu dünyada etrafında gördüğün her ne ise ve neye inanıyorsan o Allah'ın suretidir gibi bir sözdü. Şimdi bunun üzerine konuşmak istiyorum biraz. Evet, çok zor zamanlardan geçiyoruz. Malumu ilan etmeye gerek yok tekrar. Ülke olarak neredeyse bir aydır bir minik kızın kurban edilmesiyle ilgili çok karmakarışık ve çok üzücü bir sürecin içerisindeyiz. Ekonomi dersen ona göre, hayvanlarla ilgili mevzular ona göre, insanların birbirlerine olan tavırları ona göre. Hani bu artık böyle bizi birazcık da irite eden ama gerçekten çok önemli olan bu kolektif mevzusu var ya, birazcık da onun anlamını ve içeriğini doldurmak için bu sohbeti yapıyorum. Gerçekten kolektif diye bir şey var. Yani hani gülmek bulaşıcıdır denir ya, gülmek ne kadar bulaşıcıysa, sevgi ne kadar bulaşıcıysa, kötülük ve negatif duygu ve mutsuzluk da bir o kadar ve ondan daha hızlı bir şekilde bulaşıcı. Bunu hatırlamanızı istiyorum. Gerçekten bunu hep aklımızda tutmamızı çok istiyorum. Çünkü kötülüğün ve minik bir kaza oldu. O kadar rüzgar esiyor ki çünkü. Kötülüğün ve negatif duygunun yayılımı iyilikten ve pozitiften çok daha hızlı oluyor. Yani şöyle düşünün, artık kısıtlarımızı açmamız gerekiyor. Yelpazemizin alanlarını açmamız gerekiyor. Sadece bilime inanarak bir yere varamayız. Sadece frekanslara inanarak bir yere varamayız. Sadece dini vecibelere inanarak da bir yere varamayız. Çünkü bize öğretilenin ne olduğunu ve gerçekten doğru olup olmadığından bile emin değiliz. Bugün YouTube'a ya da herhangi bir sosyal medyadaki herhangi bir ağa girdiğinizde aynı konuyla ilgili kişilerin yorumlarının da katılı olduğu <clears throat> birçok farklı bakış açısı görebiliriz.
Diyeceğim şu, çok da uzatmak istemiyorum. Ama konuşmaya başlayınca biraz uzatıyorum, kusura da bakmayın. Çünkü gerçekten anlaşılmayı, bu anlamda anlaşılmayı ve birbirimize iyi gelebilmeyi çok arzu ediyorum. Bizler hayatı tek bir frekans üzerinden, tek bir yapı üzerinden, sadece biyoloji üzerinden, sadece evrim teorisi üzerinden, sadece bilim üzerinden ya da sadece başka öğretiler üzerinden kodlayamayız. Lütfen buna karşıyım sözünden bir kendimizi sıyıralım. Çünkü karşı olduğumuz şey de, şimdi söze biraz önce başta söylediğim söze atfen geri dönmek istiyorum. O da Allah'ın suretidir. İyilik nasıl Allah'ın sureti ise bizim kötü olarak algıladığımız şeyler de aynı suretin bir başka versiyonudur. Etrafımızda kötülük çoğalmaya başladığında, ki bence iyilik ve kötülük diye bir şey yok. Ama bizlerin algısı, çünkü şu kadarcık bir bedenin içerisinde şu kadar kısıtlı organlarla, gözle, kulakla, akılla, idrakle bir şeyleri yorumlamaya çalışıyoruz. Buralardan çok daha büyük, bu alanlardan çok daha geniş olduğumuzu hatırlamamızı çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Örneklere bakmak, biyografileri izlemek, takip etmek, okumak ya da başka insanların hayatını gıybet konusu olarak değil de örnek konusu olarak algılamak bizi çok genişletecektir diye düşünüyorum. İmkansız diye bir şey yok var ya, bu klişe. Aslında klişe çok kıymetli bir şey. Çünkü gerçekten yapmak isteyene imkansız diye bir şey yok. Hikayelerde izliyoruz. Instagram'da, YouTube'da ve diğer bütün kanallarda karşımıza çıkıyor ve imkansız şeyleri başaran insanlara vay be diyoruz, Allah yürü ya kulum demiş. Elbette ki Allah istemese hiçbir şey olmaz. Ama yürü ya kulum derken neye dikkat etmiş? Hangi gayretin karşılığını lütuflandırmış, onurlandırmış Yüce Rabbim? Oralara bakmıyoruz. Başkalarında var, bizde yok. Niye? Çünkü tembeliz. Çünkü mağduru oynamayı seviyoruz. Çünkü yapamadıklarımızı başka sebeplere bağlamak bize çok kolay geliyor. Çünkü, çünkü, çünkü bir sürü uzatabiliriz. Velhasıl alanımızı genişletelim, bakış açımızı genişletelim. Etrafımızda gördüğümüz her şeyin bize bir ayna, bize bir yol olduğunu anlayalım ve ruhumuzu, kalbimizi daha feraha açmak için çaba gösterelim. Çünkü geldiğimiz noktada bizi İyi niyetimiz, aklımız, çalışkanlığımız ve doğruyu arayışımız kurtaracak. Lütfen bunu anlamayı, anlatabilmeyi çok çok arzu ediyorum. Gülümsemekten vazgeçmesek, yargılamak ve hemen suçlamak yerine acaba bu da bunu neden yapmıştır bir sorgulasak. Hadi bunu sorgulamaya tahammülümüz yok. Biz bu olaydan ne çıkarabiliriz'i bir kafa yorsak gerçekten bambaşka bir dünyaya adım atmış olacağız. Şimdi deneysel bir çalışma yapalım ve bugün birilerine durduk yere gülümsemeyi deneyelim. Deneysel bir çalışma yapalım. Kendimizi öfkeli ya da bir başkasına söylenir bulduğumuz her yerde fark edip bunu gülümsemeye çevirmeyi deneyelim. İnanın romantik ve bu dünyanın dışında başka bir şeyden bahsetmiyorum. İnanın hayatın gerçeğinden bahsediyorum. Bir çocuğun saçını başını okşadığınızda, yoldan geçen birisine gülümsediğinizde ya da çalışma arkadaşınıza, evinizdeki birisine yaptığı bir şeyden dolayı minicik bir takdirde bulunduğunuzda onun yüzündeki ve ruh halindeki değişime nasıl bir güzelliğe vesile olacağınızı düşünün. Lütfen bunu yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Mağdur edebiyatından, mağdur rolünden kurtulup sorumluluk almayı, etrafımızdaki olayları acaba bunun bana sorusu nedir, bunun bana açıklaması nedir ve ben burada nasıl sorumluluk alabilirim diyebilmeyi ve lütfen kendimize ve lütfen etrafımıza iyi gelmeyi niyetlenelim. Şu güzel yerin hatırına ezan başladı. Ezanın yüzü suyu hürmetine deneyin. Kendinize iyi bakın.